Akciğerimde bir problem var. Ciddi bir problem ama bunu yansıtmıyorum hiçbir yere. Bunun şovunu da yapmıyorum. Yayınlarda da çaktırmıyorum ama öksürmeye devam ediyorum yayınlarda. Birazcık böyle olacak ne yazık ki. Kusura bakmayın. Göt çok iyi duruyordu. Sağ ol Esefsu. Göt ister benim gibi olmak çünkü. Aksakal Soner. Şerefli adam. Abi seni bu cihana sığmaz da görün. Ben o cihana sığmam kanka. <laughs> Onur Tan'a yazın. Onur Tan'la arkadaşım. Konuştuk Onur Tan'la. Oktay abiyle, Yavuz Bingöl'le, Oktay Kaynarca'yla, Onur Tan'la hepsiyle çok yakın ilişkim var. PlayStation oynuyoruz devamlı ama hiç iş konuşmuyoruz. Real life, real life. Hiç iş konuşmuyoruz onlarla. Vakkas Atılgan teşekkür ederim. Oraya gidip şimdi ilk bölümde ölmek istemem TikTok yayını yapmak varken. Şimdi bebek gibi kız. Arkadaşlar hepinizden rica ediyorum. Fotoğrafımı beğenin. Sigara içki içmiyorum arkadaşlar. Sigara ile alakası yok. Çok stresli ve üzüntülü olduğum için akciğerimde bir şey çıktı. Onunla uğraşıyorum. Başka bir şeyle alakası yok. Herhangi bir madde kullanmadım, herkes biliyor. Hiçbir zaman da kullanmayacağım inşallah. Saçlarım beyazlamış, evet. Kalbin kararmasından iyidir saçın beyazlaması. Selahattin Bey şerefli adam. Sağ olun. <coughs> Aleyna kapatacağım. Beraber yan yana gelip yayın yaparız. Oh Gülleren bir teşekkür ederim. Aleyna Boz yanıma gel kardeşim, yayın yapalım bir gün, beraber yayın yaparız. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Boynuna bir tane daha tak düzelir. <laughs> Özge Allah'a şükürler olsun, bu kadarı yeterli, daha istemez. Çok şükür. Çok şükür böyle geziyoruz. Bak kaç tane bak. Bak Allah'a şükürler olsun. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Fotoğrafı beğenip yorum yapan, en güzel yorumu yapan, en güzel beğeniyi atanla özelde görüşüyorum. İkinci en güzel beğeniyi yapıp yorum yapanı masaja götürüyorum. Fotoğrafa yüklenin. Tamam mı? İlkim Düzgün neredeyim? Yerle gök arasındayım. Aleyna Boz'la bir video çekeriz. Koçeri 12'de başkasını birinci yapacakmış. Yapsın. Koçeri 12'de başkasını 30 bin izletecekmiş diyeyim bakalım. O oluyor mu? Ayrıca Koçera'yı severim. Koçera iyi adam bence. Ben Samo. Teşekkür ederim aslan kardeşim.
Evet. Eğer benim dediğim
Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Fotoğrafa bakacağım şimdi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.